Hanımlar, beyler, Dış Hatlar 3. sezon 3. bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor.
Ha, başladık mı? Efendim? <laughs> Ben başlamadık sandım. Hayır. Çok güzel başlangıç oldu. Ağzına sağlık kardeşim.
Teşekkür ediyorum abi.
Batuhan nerede?
Abi bugün maalesef kişisel <laughs> sebeplerden dolayı aramızda olamadı.
İzin almış.
Aynen. Geçen sezonki gibi ben de bir bölümlüğüne dilim döndüğünce sana eşlik etmeye çalışacağım.
Çok mutluyum.
Ben de aynı şekilde.
Genç bir kardeşim, Eskişehirli bir kardeşim olarak. <laughs> Senin olmaktan dolayı mutluyum. Başlayalım.
Başlayalım abi. Ben de zaten çok heyecanlıyım. Çok merak ettiğim konular var. Dilersen Fenerbahçe bölümüyle hızlıca başlıyorum.
Hı hı.
Herkesin merak ettiği transfer şu anda Fenerbahçe'de forvet transferi.
Evet.
İsimler de yavaş yavaş gündem olmaya başladı.
Hı hı.
İlk sorum Berk'ten geliyor. El Kaabi konusunda son durum nedir?
Fenerbahçe bir geri dönüş yapmadı oyuncu henüz. Hala aynı süreç devam ediyor. Olympiakos'ta da görüşmelere devam ediyor. Aynı zamanda El Kaabi'nin menajeri Karim Damir. Bazı Suudi kulüplerine de Fenerbahçe'ye önerdiği gibi oyuncusunu önerdi. Bu hafta içi El Kaabi'nin büyük ihtimalle önümüzdeki sezon hangi takımda oynayacağı belli olur.
Hı.
Şu anda Olympiakos geçen sezondan bu sezona rakamında da ciddi bir arttırma gitti. Çünkü devam etmek ve kadroda tutmak istiyorlar. Günün sonunda El Kaabi kazanan olacak gibi duruyor şu anda. Çünkü hem maaşına zam yaptırdı, ister Olympiakos ister Suudi Arabistan. İki taraftan da işte öneriler var kendisine. Olympiakos ilk yaptığı teklifin neredeyse iki kat üzerine çıktı gibi gibi birçok noktada artıya geçirdi elini. Fenerbahçe'ye de önerildi ama henüz Jose Mourinho alınsın veya alınmasın gibi bir deklare yapmadı. Fenerbahçe dediğim gibi isterse alabilecek pozisyonda El Kaabi. Çünkü ne Olympiakos'a ne Suudi Arabistan'a imza atmıyor. Ama Fenerbahçe ile de henüz böyle anlaştı, bitti gitti gibi durum yok. Şu an oyuncu tatilde, sürekli temsilcisiyle istişare halinde. Büyük ihtimalle bu hafta belli olacak gibi durumu.
Anladım. Abi santraforlardan başlamışken bir diğer isim de biliyorsun. Senin de zaten bu konuda özel bir haberin var. Fenerbahçe Yusuf En-Nesyri için Sevilla ve oyuncuya resmi teklif yaptı gibi bir tweet attın. Benim sorum burada şu. Sence iki oyuncunun da transfer edilmesi durumunda Fenerbahçe'de 4-4-2 izler miyiz bu sezon?
Hı hı. İzlemeyiz.
<laughs> Çok net.
<laughs> Yani tabii ki bazı istisnai maçlar olabilir ama genelde 4-2-3-1.
<laughs>
Zaman zaman Fenerbahçe hücumdayken işte üçlüye dönen bir oyun tarzı bekleyeceğiz. Ondan sonra yine belli başlı iç saha maçlarında 4-3-3 de görebiliriz. Ama 4-4-2 olur mu? Şu an için özellikle El Kaabi ile En-Nesyri yan yana 4-4-2 olur mu? Çok emin değilim buna. Böyle bir planlama olduğunu bilmiyorum. Şu an için genelde 4-2-3-1 üzerine bir planlama var. İşte Dušan Tadic 10 numaraya kaydırılacak. Bir tane Fred'i 6'ya gibi çekip yanına 8 numara olursa bir takviye. Sola sprinter atletik bir kanat. Sağ kanatta Cengiz veya İrfan'dan biri. İleride de En-Nesyri. Şu anki planlama bu.
Hı hı.
En-Nesyri konusunda henüz Fenerbahçe kulüple veya oyuncuyla anlaşmadı. Ciddi mesafe kaydettiği doğrudur ama önce seviyeyi ikna edecek.
İkna ettikten sonra da oyuncuya yaptığı teklif üzerinden istişareler devam edecek. Sevilla'yla, Sevilla Sportif Direktörüyle direkt olarak temasta Mario Branco. Onunla bonservis pazarlığına devam ediyor. Ama bitirmek için her şeyi yapıyor Fenerbahçe. Çünkü Jose Mourinho en tepede konumlandırdığı isim santrfor listesinde.
Sol kanata hızlı profilli bir oyuncu bakıldığını söyledin abi.
Aslında uzun süredir bu anlatmaya çalıştığım bir şey. Takımın hızını yavaş bulduğunu zaten Sayın Başkan Ali Koç da Jose Mourinho ile ilgili fikir beyan ederken söylemişti ki bunun hızlandırılması kanat, sol öne yapılacak bir takviye, merkeze topu ileriye 3. bölgeye hızlı taşıyacak bir orta saha takviyesiyle bunu arttırabileceklerini düşündükleri için yaklaşık bir aydır hızlı kanat arayışı var. Belli başlı isimlere de gidildi. Ama şu an sol kanat mesela En-Nesyri konusu daha ilerlemiş bir konu.
Hı hı.
Ama sol kanatta birden fazla alternatif olmasına rağmen henüz En-Nesyri kadar ilerlemiş bir konu yok.
Zaten Esen Deniz'in de sorusu tam olarak buydu. Sol kanat transferinde bir gelişme var mı diye.
Görmeden.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Abi o zaman geçen sene takımının önemli isimlerinden olan Edin Dzeko hakkında bir soruyla devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Elif Hakan Torun'un sorusu. Edin Dzeko Hırvat takımı Hajduk Split transfer olacağı iddia ediliyor. Bilgi verir misin bu konu hakkında?
Teklif yapıldı. Sadece oradan değil, Suudi Arabistan'dan da ilgilenen takımlar var Edin Dzeko'yla. Henüz bir karar vermiş değil. Ama şu anda dediğim gibi bugün ayın kaçı? 4'ü. Daha erken Edin Dzeko'nun geleceğini konuşmak için. Fenerbahçe'nin santrfor'da yapacağı hamleler Edin Dzeko'nun biraz belirler devamlılığını, belirler Fenerbahçe'deki geleceğini.
Hı hı.
O yüzden adım adım gitmekte fayda var.
Hı hı. Peki kalırsa şaşırmalı mıyız Edin Dzeko sence abi?
Yok canım, şaşırmamalıyız ya. Kalırsa da giderse de şaşırmamalıyız. Şu an çünkü bir karar yok onunla ilgili.
Anladım.
Ama Fenerbahçe En-Nesyri'yi alır atıyorum, El Kaabi'yi alır falan. Hani bu tarz bir şeyler olursa o zaman belki farklı konuşabiliriz. Çünkü 4,5 milyon euroluk bir maaşı var.
Hı hı.
Bir de kendisi ister mi acaba? Şimdi önüne En-Nesyri gelirse devam etmek ister mi?
Evet.
Ya bunlar hep süreç gerektiren şeyler. O yüzden şu an konuşmak için gerçekten çok erken.
Kesinlikle. Fenerbahçe bölümündeki son sorumu sormak istiyorum abi sana.
Hı hı.
Ömer Söğüt'ün sorusu. Yağız abi Fenerbahçe transfer döneminde şu anda çok ön planda, kendini çok ön planda tutmuyor. Bunun nedeni ne? Bence de geçen seneye baktığımız zaman kıyasla bir durgunluk söz konusu Fenerbahçe'de. Çünkü geçen sene Tadiç'ler, Dzeko'lar, Djiku'lar yani transferlerin ardı ardı kesilmiyordu.
Hı hı.
Bu sene biraz daha yavaş ağırdan alıyor Fenerbahçe.
Çünkü Fenerbahçe'nin hazır bir kadrosu var. Zaten 8-9 oyuncu belli aşağı yukarı kadroda.
Hı hı.
Çağlar'ın çok istenildiğini söylemiştik ki nitekim geldi o da 8,5 milyon euro karşılığında Fenerbahçe kadrosuna kattı. Şimdi ne kaldı geriye? Bir sol ön kaldı, bir santrfor kaldı. Santrfor'da yoğunlaşan isim En-Nesyri. Sol öne bir tane kanat alınacak dedim. Bir de merkez orta sahaya bir takviye yapmak istiyorlar. İşte Samardžić, Weston McKennie, sosyal medyada da çıkan Fenerbahçe'nin de durumlarını sorduğu ve takip ettiği oyuncular. Ama kolay transferler Değil. Özellikle bu tarz profilleri Türkiye'ye ikna etmek çok kolay olmuyor.
Evet.
Sadece o değil, santrafor konusunda da çıkan isimler vardı. Onların da çoğunu ikna etmek çok kolay değil. O yüzden Fenerbahçe oraya kilit iyi bir oyuncu almak istiyor. İyi de para harcamak istiyor. Geçen sezonki kadronun üstüne yapılacak bu 3 eklemeyle beraber de Fenerbahçe kadro seviyesini yükseğe çıkartmak istiyor ki hızlı gitmemesinin temel sebebi de bu. Çünkü hızlı gidecek bir ortam ve hızlı gidecek bir gerekçe yok. Geçen sene bunları yapmak zorundaydı Fenerbahçe.
Hı hı.
Ciddi bir değişim dönüşüm yaşandı kadroda.
Hı hı.
İyi bir kadrosu yoktu. Jorge Jesus döneminde evet takviyeler yapıldı ama neredeyse o dönem yapılan takviyelerin tamamı gönderilince haklı olarak ilk 11'e de 5-6 tane oyuncu alma gereksinimi oldu.
Evet.
Öyle olunca da tabii ki sık sık biz geçen sezon mesela her bölümde 3'er 5'er transfer haberi veriyorduk. Hatırla, bugün mesela En-Nesyri üzerinden, sol ön üzerinden konuşuyoruz. Daha çünkü sol önle merkez orta sahada Fenerbahçe oyuncu aramaya devam ediyor.
Aynen öyle.
Fokuslandığı isim En-Nesyri santrfor'da. Orada belki atıyorum En-Nesyri'ye çünkü isteyen başka takımlar da olduğu için orada bir eksen kayması olur. Oyuncuyla anlaşma veya kulüple anlaşma konusundaki işler kötü gider. O zaman farklı bir şey konuşuruz tabii.
Yani o zaman şöyle diyebiliriz. Fenerbahçe bu transfer döneminde acele etmeden doğru hamleleri yapmak için sabırla bekliyor.
Tabii 3-4 tane net hamle yapmayı düşünüyor. Tabii gidip gelecek oyuncularla rotasyonda genişletme anlamında, Türk oyuncuları kadroya katma anlamında işler olabilir. Ama ana böyle ilk 11'e düşünen oyuncu sayısı 3 civarında.
Anladım.
Sol ön, santrfor, bir de işte orta saha merkezine bir oyuncu. Artı bir de hem bütçe anlamında hem de yabancı kontenjanı konusunda bir artıya geçerse Fenerbahçe bir de yabancı stoper alabilir oraya. İşte Victor Lindelöf listedeki oyunculardan biriydi.
Evet.
Daha önce haberleştirdik bunu. Ama orada da mesela Victor Lindelöf da önceliği bir Avrupa'daki teklifleri dinlemek.
Abi dilersen Galatasaray bölümüyle devam etmek istiyorum.
Edelim.
Bu oyuncu Fenerbahçe için de gündeme geldi aslında. Ben de bunu çok merak ediyorum. Çünkü bu gerçekse yine ortalık karışacak gibi gözüküyor. Alp Uzunoğlu'nun sorusu: Samardžić'i Galatasaray'ın istediği doğru mu? Ve eğer istiyorsa Samardžić'e kim daha yakın?
Samardžić Türkiye'ye gelmeyi düşünmüyor şu an için.
Hı hı.
Ya o yüzden herhangi birinin yakın olması, teklif yapması, ilgilenmesi oyuncu kararını değiştirmediği sürece bir şey ifade etmiyor.
Hı hı.
Zaten Samardžić Türkiye'ye gelmeyi düşünse Fenerbahçe de çok çok yüksek seviyelere de çıkıp oyuncu alabilirdi.
Hı hı.
Jose Mourinho'nun listesinde olan bir oyuncu, takip ettiği bir oyuncuydu ama oyuncu zaten Türkiye'yi bir opsiyon olarak bugün itibariyle görmüyor. Atıyorum Ağustos'un 15'i olur, sonları olur. Çok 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 astronomik maaş anlamında teklif alır, fikrini değiştirebilir, o başka senaryo. Ama şu an için bir opsiyon olarak Türkiye'yi görmüyor.
Bugün yaptığım bir haberle devam etmek istiyorum abi. Galatasaray Atalanta ile yaptığı Nicolo Zaniolo anlaşmasına göre kiralama bedeli, şarta bağlı satın alma opsiyonu ve bonuslar dahil tüm şartlar karşılanırsa yaklaşık 22 milyon euro kazanacak dedin.
Hı hı.
Buradaki şartlara bağlı satın alma opsiyonunu biraz daha açabilir misin? Oradaki şartlar tam olarak nedir?
Yani belli başlı işte maç oynama sayıları, kupa kazanma, takım başarıları ve oyuncu başarıları olmak kaydıyla belli başlı bonuslar var. O bonuslar olursa bu 22 milyon euroluk kısmın yaklaşık 6-6,5 milyon eurosu bonusa tekabül ediyor. Gerisi opsiyon.
Aynı zamanda o toplam 22 milyon euroluk paketin içinde de oyuncunun Galatasaray'dan alacağı maaş da aynı şekilde dahil edilmiş vaziyette. Zaniolo konusunda Galatasaray'ın da maaş anlamında bir katkısı olacak bu sürece. Genel hatlarıyla bunları söyleyebilirim Zaniolo konusunda. Zaten uzun süredir oyuncunun gitmek istediğinden bahsediyorum. En iyi teklifini Atalanta yaptığını da haberleştirmiştik. Oyuncunun Atalanta'ya gitmek istediğinden de bahsetmiştik. Aslında baktığında diğer teklifler daha iyiydi.
Hı hı.
Atalanta belki de yapılan teklifler içinde en düşük teklifi yapan takımdı ama oyuncunun tercihi Atalanta'dan yana oldu.
Evet.
Kapıyı tamamen kapattı. Asla Türkiye'ye dönmek istemediğinden bahsetti. Hal böyle olunca da Galatasaray'ın da yapacak bir şeyi kalmadı. Oyuncu da Atalanta ile anlaştı. Bugün de imzalar büyük ihtimal biz yayına verdiğimizde imzalamış olur diye tahmin ediyorum Atalanta ile.
Anladım. Ya peki sence neden bu kadar kolay kestirip attı? Yani bence kalmış olsaydı Galatasaray çok daha fazla faydalanabilirdi diye düşünüyorum.
İstemiyor. İstemiyor oyuncu.
Anladım.
Düşünmüyor yani. Kampa katılmayı da düşünmedi.
Hı hı.
Gelmedi bile yani. Bugün mesela biz programı çektik.
O.
Sabah Ataköy'de bir hastanede sağlık kontrolüne girdi bütün takım ki Westerlo'ya gitti denilen Emin Bayram da oradaydı.
Hı.
Yani onu da söyleyeyim sana ama oyuncu hiç düşünmedi. Gelmedi bir daha buraya yani.
Anladım.
Tatildeydi bir süredir ailesiyle. Şimdi Atalanta'ya imza etti.
Anladım. Yani Zaniolo için Türkiye defteri kapandı diyebiliriz o zaman.
Belli olmaz. Seneye yine dönebilir yani.
<laughs> Gündeme gelir mi diyorsun?
<laughs> Gelebilir, gelebilir.
<laughs>
Ya çünkü mesela hatırla Aston Villa'ya da gittiğinde çok büyük rakamlar telaffuz edilmişti ama olmadı, geri döndü.
Hı hı. Evet, doğru.
Evet, o yüzden beklemekte fayda var yani. Şimdiden evet anlaşma bitti, Atalanta'ya gidiyor ama bir daha geri dönmeyecek dersek yani şey olabilir.
Hı hı.
Boşa çıkabilir durum.
<laughs> Anladım. Abi Berkan Albayrak'ın sorusuyla devam ediyorum. Galatasaray'ın ihtiyacı olan 8 numaraya şu an en yakın olan isim kim?
Yok kimse.
Yok mu?
Yok. Hatta önümüzdeki hafta bazı menajer şirketleriyle de temas kurup toplantılar yapacaklar yurt dışında.
Hı hı.
8 numara arayışı devam ediyor.
Ve Galatasaray bölümündeki son sorum, Çelebi'nin sorusu. Galatasaray'ın sağ bek transferi ne durumda?
Doué Assignon. Bunu Kalamış'ta geçen yaptığımız şeyde de anlattım.
Canlı yayında.
Canlı yayında da anlattım. İki oyuncuyu da alabilecek düzeyde Galatasaray yapacağı teklifler de Rennes'i tatmin eden teklifler ancak Doué'yi Roma'da istiyor uzun süredir. O gün bahsetmiştik. Bugün biraz daha işin içeriğine girelim. Assignon'u da yine Championship ve Premier Lig'den takip eden takımlar var. Lig 1'den takip eden takımlar var. Burada oyuncu iknası çok önemli. Rennes'i ikna edersin. Rennes çünkü iki oyuncuyu da satma konusunda yeşil ışık yakmış vaziyette.
Hı hı.
Aşağı yukarı bonservisleri de benzer ve yakın rakamlar. Burada oyuncu hangisi ikna olursa onu kadrosuna katabilir. İkisi de ikna olmazsa ikisini de alamaz.
Anladım.
Bu kadar net bir durum var yani. Burada tamamen oyuncu odaklı bir transfer süreci içindeyiz. Hem Doué'de hem de Assignon'da. Çünkü hatırlarsan geçen sezonda Assignon Galatasaray bitti, İstanbul'a geliyor, gitti diye çok haber çıkmıştı Galatasaray medyasında.
Ama Burnley'e gitti. Biz de burada dış hatlardaydık.
Evet.
Burnley'e haberi yapmıştık.
Hı hı.
Burnley'e gitti. Niye gitti? Normalde aslında o dönem Galatasaray çok ciddi mesafe kaydedip oyuncuyu anlaşıp İstanbul'a getirmek üzereyken Burnley'e bir teklif geliyor.
Hı hı.
Hop, sağlık kontrolüyle İngiltere'ye gittiler.
Evet.
Attılar imzayı. Yani maalesef ligimizin katma değeri çok düştü.
Öyle maalesef dediğin gibi.
Bayağı düştü. Üzülerek söylüyorum bunu. Ya her haberde de Türkiye'yi düşünmüyor, ilk opsiyon değil diyorsunuz. Haklı olarak tepki gösteriyor bazı futbol sever arkadaşlarımız.
Evet.
Ama eskiden daha yüksek tercih sebebiydi burası.
Hı hı.
İşte Suudi Arabistan yokken, Çin yokken, Arap Yarımadası'ndaki takımlar bu kadar cüretkar değilken maddi anlamda ve yapılan tekliflerde. Burada da maddi kaynaklar ve para bir motivasyon kaynağıydı ama artık onu da kaybettik. O yüzden çok kolay değil bu ülkeye transfer yapmak.
Evet. Abi dilersen o zaman Beşiktaş bölümüyle devam ediyorum.
Geçelim.
Begüm Tunca'nın sorusuyla devam ediyorum. Beşiktaş'ın Hermoso'yu İstanbul'a davet ettiği haberleri doğru mu?
Ben duymadım öyle bir şey. Hermoso şu anda hem Serie A'dan hem de Suudi Arabistan'dan takımlarla görüşme halinde. Oradan biriyle anlaşamazsa belki Türkiye opsiyonu belirebilir ama şu anda öyle bir durum yok.
Anladım.
Listede mi görüşülüyor mu? Evet.
Hı hı.
Listede ve görüşülüyor. Teklif yapıldı mı? Evet yapıldı ama İstanbul'a davet konusu artık böyle son, <laughs> yani köprüden önce son çıkış, yani çağırıyorsun, sağlık kontrolü, imza olur.
Aynen öyle. Yani
Menajer gelirse o başka görüşmemesi ama oyuncu gelirse o artık iş bitmiş, şehri gezdirme, sağlık kontrolü ve imzaya, yok imza atılmış demeyelim de hani imzaya artık ramak kalmış demek olur o.
imzalar atılmış demek. Anladım. Abi Mehmet Selim Sever'in sorusuyla devam ediyorum. Di Maria ve Hummels transferleri ne durumda?
Hep zor olduklarını söyledim. Nitekim her gün bitiyordu bu iki isim de.
Evet, geçen hafta da konuştuk. Hı hı.
Hummels konusunda çok teklif var oyuncunun. Serie A'dan isteyen var, La Liga'dan isteyen var. Ya bu neden oldu biliyor musun? Biraz Beşiktaş taraftarının duygularıyla oynadı Hummels ve doğru bir hareket yapmadı. Kartal hareketi yaptı.
Evet, kartal hareketi falan <laughs> yaptı.
Çünkü gördüler ekmeği, anladın mı sosyal medyada?
Evet.
Anderson Talisca'nın başlattığı bu iş yani enteresan yerlere doğru gidiyor.
Zamanında Fenerbahçe'de Eren Zahavi transferinde aynı şeyi yaşamıştı biliyorsun.
Benzer olmuştu aynen.
Aynen.
Yani çok fazla olay oluyor böyle. Ya sosyal medya evet hayatımızın önemli bölümünü kaplıyor ama aslında hiçbir şey değil.
Hı hı.
Tamamen soyut bir gerçeklik yani.
Aynen.
O yüzden çok takılmamak lazım onlara. Hummels hala teklifleri topluyor. Babası menajerliğini yaptığı için biraz sıkıntılı bir transfer süreci geçiriyor.
Hı hı.
Çünkü bu tarz işlerde aile işin içine girince ekstra talepler, istekler, imza paraları çok anlamsız ve yüksek seviyelere çıkıyor.
Hı hı.
Di Maria konusunda da evet Beşiktaş teklifini yaptı. Hala cevap bekliyor. Oyuncu hala düşünüyor.
Egemen Hyuga'nın sorusuyla devam ediyorum. Beşiktaş'ta santrafor transferi ne durumda? Sen de bununla ilgili özel bir haber yaptın dün abi. Beşiktaş Lens forması giyen Adam Buksa'nın durumunu sordu.
Antalyaspor'un oyuncusu biliyorsun, geçen sezon kiralık olarak Antalyaspor'un oyuncusuydu.
Hı hı.
Lens'e geri döndü. Antalya'da devam etmek istemedi. Trabzonspor ve Beşiktaş oyuncuyla ilgileniyor. Hatta Trabzonspor bir adım öne götürüp teklif de yaptı.
Hı hı.
Beşiktaş ise Brad Friedel tanıdığı bir oyuncu New England döneminden.
Hı hı.
Takip ettiği bir oyuncu, beğendiği de bir oyuncu. Kendisiyle bir görüşme gerçekleştirdi. Onun dışında Kevin Carlos konusu var. Beşiktaş her konuda oyuncuyla anlaşmaya vardı. Yverdon Spor oyuncunun takımıyla da Bonservis konusunda görüşmeler devam ediyor.
Hı hı.
3 milyon euro civarlarında Yverdon'un bir talebi var. 3-3,5 milyon euro civarında. Bonservis pazarlığı sürüyor ama oyuncuyla Beşiktaş her konuda anlaştı. Santrfor konusunda bu iki ismi söyleyebilirim. İlerleyen dönemlerde bir isim daha var ama şu an hiç somut değil. Sadece böyle bir nasıl söyleyeyim sana, bilgi alma aşamasında önemli bir santrfor.
Hı hı.
Bakalım, bekleyeceğiz süreci.
Teşekkürler abi. Ve Beşiktaş bölümündeki son sorum da Deniz'den geliyor.
Ben teşekkür ederim.
Aslında biz bunu Dış Hatlar'ın bu sezonki ilk bölümünde konuşmuştuk. Gedson Fernandes. Gedson Zenit'e gidecekti. Ne oldu? Bir de son zamanlarda çıkan Talisca haberleri <laughs> doğru mudur diye sormuş.
Yani çok büyük bir maliyeti olduğu için şu an için ben duymadım Talisca'yı herhangi bir takıma.
Evet, sürekli gündeme geliyor.
İstiyorlar mı? Evet, Fenerbahçe'nin de talebi oldu, Beşiktaş'ın da zaman zaman talebi oldu oyuncu. Hatta ve hatta Galatasaray'ın da talebi oldu Erden Timur döneminde.
Hı hı.
Ama şu anki gelinen nokta Anderson Talisca için sıcak bir durum yok. Diğer soru.
Gedson Fernandes'in Zenit'e transferi.
Gedson'la ilgili anlattım bunu. Bahtiyar Zaynutdinov'la beraber top ikili paket, yani iki oyuncu tekli paket halinde Zenit'e gidecekti. Çok ciddi de bir gelir elde edecekti Beşiktaş. Bahtiyar orada kapıyı kapattığı için taraflar anlaşmasına rağmen süreç yavaşladı ve farklı bir pazarlık konusuna geçildi.
Hı.
Şu an sadece Gedson üzerine Zenit'le Beşiktaş konuşuyor. Normal şartlarda bu pakette anlaşma sağlanmıştı. Zaten Gedson'la her türlü anlaşmaya vardılar.
Hı hı.
Şu an tam olarak süreç bu.
Deyip böylece Beşiktaş bölümünde kapatalım abi ve son bölümümüz genel bölümü. Orada da yine senin haberinden, özel haberinden ilerliyoruz. Trabzonspor Hoffenheim forması giyen Attila Szalai için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptı.
Doğru.
Burada transfer ne durumdadır? Bize son bilgileri aktarabilir misin?
Hoffenheim'la yaptığı görüşmelerde mesafe kaydetti Trabzonspor ama oyuncuyla henüz bir anlaşma yok. Süreci takip ediyoruz. Trabzonspor çok istiyor. Normal şartlarda sağ stoper alacaklardı. Çünkü solda biliyorsun Denswil var.
Hı hı.
Ama Attila Szalai fırsatı doğunca Abdullah Avcı'nın da onayıyla resmi girişim yapıldı. Kiralık satın alma opsiyon teklifi iletildi. Attila Szalai'yi almak istiyor Trabzonspor.
Biraz dramatik bir transfer sezonu olduğunu düşünüyor musun abi sen de? Önce Batshuayi, şimdi Szalai.
Yok, düşünmüyorum ya. Ben yani senin aksini düşünmek istemem. Seni çok seviyorum, kardeşimsin.
Estağfurullah abi. <laughs>
Ama yani ben profesyonel, biz de profesyonel bir dünyada olduğumuz için çok fazla anlam yüklemeyin diye her transfer dönemi söylüyorum ben.
Tabii ki. Evet, belirtiyorsun.
Hiçbir oyuncuya, hiçbirine ne Volkan Demirel, ne Arda Turan, ne Tuncay Şanlı,
Hı hı. Hı hı.
ne atıyorum Rıza Çalımbay, ne Feyyaz Uçar, hiçbiri değil ya. Böyle oyuncular değil bu oyuncular. Batshuayi de bunlardan biri değil.
Hı hı.
Atıyorum Zaha da bunlardan biri değil. Veyahut başka hangi ismi örnek verebiliriz? Attila Szalai ya, bu adamlar profesyonel oyuncular ve sizler gibi aidiyet duymamaları, yani burada bir beis yok yani.
Çok normal.
Hani bu konuda çok bir eleştiri getiremiyorum ben oyunculara.
Hı hı.
Çünkü ya düşünsene sen kendinden, Batshuayi'den örnek vereyim sana. Sen buradan gittin bir Türk vatandaşı futbolcu olarak Kulüp Brugge'de oynuyorsun.
Hı hı.
Anderlecht 2,5 katı teklif yaptı. Gittin.
Düşünmem bile.
Ne yapacaklar yani sana?
<laughs> Evet.
Tamam, orada büyük ihtimal tehdit ederler, tweet atarlar, işte sokakta laf atarlar falan filan.
Hı hı.
Ama bu bambaşka bir durum. O yüzden mesela ben Attila Szalai haberini yaptım. Yaptıktan sonra asla gitmez, o karaktersiz biri değil falan diye çok mesaj gördüm ama ya bunun karakterle karaktersizlikle bir alakası yok arkadaşlar.
Evet. Tamam, profesyonellikle alakalı.
Attila Szalai şu an inişte. Yani Hoffenheim'e ciddi bir bonservisle gitti ama orada istediğini veremedi Hoffenheim'e.
Evet, doğru. Doğru.
Ya o yüzden o da tekrar yenilenmek istiyor.
Hı hı.
Tekrar eski günlerine dönmek istiyor. Tekrar banko oyuncu olmak istiyor. O yüzden bu teklife sıcak bakıyor.
Ya ki çıkışını da Türkiye'de yapmıştı zaten. Adını Avrupa'ya Türkiye'de doğurdu.
Kıbrıs'tan gelmişti hatırla.
Aynen öyle. Çünkü onun için bence daha iyi bir ortam olamaz yani Türkiye'den başka.
Yani.
Abi o zaman bu bölümdeki son sorumu soruyorum sana. Biliyorsun Yusuf Yazıcı geçtiğimiz günlerde Lille veda etti. Bu da oyuncunun 3 büyüklerdeki transferini gündeme getirdi. Saidovic'in sorusu, abi Yusuf Yazıcı 3 büyüklerin gündeminde mi?
Şöyle, Yusuf Yazıcı'nın önceliği Avrupa.
Hı hı.
Hatta menajeri de Pini Zahavi oldu. İki tane İtalyan kulübüyle, İtalyan deviyle temasta. Biri Milan, biri Inter. Yusuf Yazıcı'yı almak için her şeyi yapıyorlar. Hatta ve hatta ben Inter transferinde de Hakan Çalhanoğlu'nun, bu teyide muhtaç bir bilgi ama güvendiğim bir yerden geldi ama program öncesinde teyitleyemedim. O yüzden parantez bırakalım.
Hı hı. Tamam.
Hakan Çalhanoğlu'nun da olumlu referans verdiğini duydum Yusuf Yazıcı ile ilgili.
Hı hı.
O yüzden Yusuf Yazıcı'nın önceliği şu an yurt dışı. Sıcak bir konu var mı dersen de o da Serie A, Milan ve Inter'le yapılan görüşmeler.
Hı.
Şu anda Yusuf Yazıcı oralardan, Avrupa'dan işte Fransa, İspanya, İtalya, o 5 büyük lig dediğimiz yerden herhangi bir teklif alamazsa, ki şu an almış vaziyette Serie A'dan 2 tane, ki bir tanesi de Fransa'dan olmak üzere toplam 3 teklif var cebinde.
Hı hı.
Hiçbir yer olmazsa, ki ben olacağına inanıyorum ve olmasını da istiyorum yani. Milan'da, Inter'de, işte Juventus'ta, her yerde bir değil birden fazla oyuncumuz olsun. Türk milli takım oyuncusu olsun.
Aynen öyle.
Ama şu anki süreç bu. Önceliği Avrupa ve menajeri de şu an Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'la değil, İtalyan kulüpleriyle ve Avrupa'daki kulüplerle temasta.
Deyip o zaman bölümü noktalayalım abi.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Aktif, hızlı bir bölüm oldu.
Ben teşekkür ederim abi.
Çok keyifliydi. Teşekkür ediyorum sana da.
Ben teşekkür ediyorum. Senin de ağzına sağlık abi. Yağız Sabuncuoğlu bizlerleydi. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.